Hesabını vermek zorunda kalırsın. Hazreti Ali Efendimiz de buyuruyor ki وَلَا يَغْلِبَنَّ عَلَيْكَ سُوءُ الظَّنِّ, sakın sana suizan galip gelmesin. فَاِنَّهُ لَا يَدَعُ بَيْنَكَ وَبَيْنَ خَلِيلٍ صُلْحًا. Çünkü o seninle dostların arasında bir sulh, bir uyum, bir arkadaşlık bırakmaz. Niye? E şimdi o bir şey yapıyor, ulan şundan yapmıştır. O bunu yapıyor, bir şundan yapmıştır. Hep kafada kuruyor, hep kötü bir şeyler kuruyor kafada. E kimseyle dost olabilir mi? Herkes hakkında kötü düşünüyor. O yüzden kimsenin arasında dostluk bırakmaz suizan. Ebu Hureyre Efendimiz rivayet etmiş. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ semi'te'r racule yekûlu heleken nâs. Efendimiz buyuruyor. Bir insanın insanlar helak oldu dediğini duyarsanız. Çoğumuz diyoruz değil mi? Ya insanlar helak oldu. İnsanlar helak oldu diyen birini duyarsanız bilin ki fehuve ehlekuhum. O en çok helak olandır. Niye? İnsanlar hakkında kötü düşünüyorsun. Bilmiyoruz ki insanların kalbini, bilmiyoruz ki insanların halini, durumunu. Tamam, zahirde kötü bir şey yapmış olabilir ama belki de bizden daha kıymetli Allah katında. Biz zahirde güzel bir şeyler yapıyor görünebiliriz ama belki de kalbimiz çürüktür, Allah katında beş para etmiyoruzdur. Öbürü belki şeklen, belki amelen bizden düşüktür ama kalbinde öyle bir şey vardır ki Allah katında bizden daha üstündür. Ne bildin insanların helak olduğunu? Suizan yapıyorsun. O zaman en fazla sen helak oldun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari Müslim rivayet etmiş bu hadisi şerifi.